Merhabalar, Denge Hukuk Bürosu'ndan Avukat Derya Demirbaş. Bugün sizlerle evlilik nedeniyle iş akdini fesheden işçi kıdem tazminatına hak kazanabilir mi? Ya da askerlik nedeniyle iş akdini fesheden erkek işçi kıdem tazminatına hak kazanabilir mi? Bunları biraz tartışacağız. Şöyle söyleyebiliriz. Evlenme nedeniyle kadın işçinin iş sözleşmesini feshederek işten ayrılması durumunda kadın işçi kıdem tazminatına hak kazanabilir. Ancak burada belirli usul ve sebepler gerekiyor. Yani kadın işçinin bu durumda kıdem tazminatını işverenden talep edebilmesi için iş sözleşmesini evlendiği tarihten itibaren bir yıllık süre içerisinde feshetmiş olması gerekiyor. Bu bir yıllık sürede işçinin kına tarihi veya düğün tarihi değil, nikah tarihi olarak geçerlilik arz ediyor. Yani kadın işçi nikah tarihinden itibaren bir yıllık süre içerisinde işverene bunu yazılı olarak bildirerek iş akdini feshedebiliyor. Burada bu bir yıl süre içerisinde iş akdini feshetmeye yetkisini kanun sadece kadın işçiye tanımıştır. Burada önemli bir husus var. Normalde dedik ki taraflar iş akdini feshederken ihbar sürelerine uyarak iş akdini feshetmeliler dedik. Ama burada şöyle bir nüans var. Kadın işçi iş akdini feshederken evlilik nedeniyle herhangi bir ihbar süresine bağlı olmaksızın feshedebiliyor. Yani burada kıdemi ne olursa olsun herhangi bir ihbar süresine uymaksızın bu sebeple iş akdini feshedebilir. Burada usulü şöyle açıklayabiliriz kısaca. Evlilik nedeniyle iş sözleşmesini sona erdirmek isteyen kadın işçi işverene bir dilekçe ile başvuracak. Bu dilekçe ekinde de gerek E-Devlet'ten aldığı nüfus kağıt örneğini, gerekse de evlilik cüzdan fotokopisini dilekçesinin ekine ekleyerek işverene başvurması mümkündür. Ama bazı durumlarda bu şekilde iş akdinizi feshederken işverenle sorun yaşayacağınızı düşünüyorsanız noterden ihtar kanalıyla da aynı şekilde iş akdinizi bu sebebe dayanarak nikah tarihinden itibaren bir yıllık süre içerisinde feshedebilirsiniz. Şimdi biz evlilik nedeniyle iş akdinin feshinin kıdem tazminatına hak kazandırdığını söyledik. Ancak her şekilde şunu unutmamamız gerekiyor. İşçinin kıdem tazminatına hak kazanması için bir yıllık kıdem şartı vardır. Bir yıllık kıdem şart, yani bir yıllık kıdeminden sonra evlilik gerçekleşmişse işçi bu şekilde kıdem tazminatını alarak işten ayrılma hakkına sahiptir. Bir de şöyle bir soru geliyor zaman zaman. Evlendikten sonra kıdem tazminatını alıp işten ayrılan bir kadın işçi sonrasında başka bir iş yerinde çalışmaya başlayabilecek midir? Evet arkadaşlar, eğer kıdem tazminatınızı alarak evlilik nedeniyle iş akdinizi feshettiyseniz başka bir iş yerinde yine çalışmaya başlayabilirsiniz. Bunda herhangi bir kanuni engel bulunmamaktadır. Bir de askerlik nedeniyle iş akdinin feshinde kıdem tazminatına hak kazanıp kazanmama hususuna biraz değinelim. Aynı burada da bir yıllık kıdem şartı gerekiyor. Bunu hiçbir şekilde unutmuyoruz. Bir kişinin kıdem tazminatına hak kazanması için o iş yerinde bir yıllık kıdemini doldurmuş olması gerekiyor. Ve eğer askere gidecekseniz ve askerlik sebebiyle kıdem tazminatına hak kazanmak istiyorsanız Askerlik görevinizi yapmak için işten ayrılacağınızı yine işvereninize celp tarihinden itibaren makul bir süre öncesinde bildirmeniz gerekiyor. Bu sebeple de iş akdinizi feshederken yine kıdem tazminatınızı alıp iş akdinizi feshedebilirsiniz. Bu hususta bahsedeceğim şeyler bunlardır. Bir sonraki Denge Hukuk videosunda görüşmek üzere.